Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video geldi. Ve size spoiler vermemek için de cama geçtim arkadaşlar. Sizinle beraber camda şu an bir video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle küçük bir ipucu vereyim. Hani şöyle. Şöyle yok, arkayla alakalı bir şey yok. Şöyle tam çevir. Heh, şurada gördüğünüz boru var ya, nerede? Şurada gördüğünüz mavi boru. Onunla alakalı bir şeyim var arkadaşlar size. Ama ilk önce size bir şey göstereceğim. Şu gemiye bakın. Ay şey gözüküyor. Şu gemiciye bakın. Şu gördüğünüz mavi boruyla alakalı bir video gelecek bugün. Hatta sadece onunla alakalı bir video değil. Bugün bir şeyle daha alakalı bir video gelecek arkadaşlar. O yüzden beklemede kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu video bittikten, bu kısa bir duyuru olabilir. Hani o iki videonun öncesinden bir duyuru olabilir. Şimdi bu video bittikten sonra arkadaşlar öbür videoma geçeceğim. Yani o mavi boruların ne hangi anlama geldiğini göstereceğim size arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.